Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Evet. Video çekmeyeli uzun zaman oldu ama neyse, boş verin. Evet arkadaşlar, FIFA çekeceğim. Neyse boş verin. Kısa konuşunca şeyi unutuyorum. Yeni bir etkinlik geldi. İsmi Yaz Tatili Avrupa. Yaz Tatili Avrupa. Bunda ilk önce size her şeyi kısaca bir özetleyeyim. Hemen anaya geliyoruz arkadaşlar. Anaya geldik. Burada oynayacaksınız. Oynadıktan sonra bu becerileri normal oynayın arkadaşlar. Uzman oynamayın. Ama bir kere oynadıysanız sıkıntı değil. Ondan sonra yaz yetenek avı. Yaz yetenek avında bakın. Burada oyuncular var. İşte bunlar. Kluivert'i hesaplamadım lan ben. Neyse, belki sonra yeni bir videoda hesaplarız. Neyse, işte buradan oyuncu çıkarabiliyorsunuz. Daha birinci aşamadayız. Evet. Sonra bayraklar. Buradan oyuncu çıkarıyorsunuz işte. Ama çıkma şansı az tabi. Bayraklar, buradan oyuncular var. Buradan oyunculara alıyorsunuz. Evet. Birazdan buraya geleceğim. Yaz pasaportu. Yaz pasaportunda da hemen yaz pasaportunda işte nerede bu? Görevler. Görevlerden şuradaki görevleri yaparak yaz pasaportunu ilerleyebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi 86 gen yaz oyuncusu veriyor ve İspanya pasaportunu veriyor. Bu İspanya pasaportunda görüyorsunuz 60 artı oyuncu ve 150 oyuncu izleme fişi hepsinde böyle ve en sonunda Fransa'ya geldiğimizde 96 gen Upamecano ve son olarak milli maçlar. Beyler bakın, burayı kesinlikle ve kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buradan hem oyuncu izleme fişi veriyor, görüyorsunuz, hem de tatil puanı veriyor. Evet, şimdi gelelim hesaplamaya. Arkadaşlar ben hesapladım. Dakika her şeyini kadar hesapladım. Hatta aklıma şu an bir şey geldi. Şu milli maçlarda işte 4400 puan veriyor hep. Hesaplarıma göre bir dakika. Bu milli maçlar her hafta yenileniyor değil mi? 2 hafta olarak hesaplayacağım. Buradan 4400 puan da mı alıyorsunuz? Beyler bayraklarla 20 gün. Zaten bundan sonra yeni şey gelecek. O zaman da video atarım. Belki bu aralar Twitch'ten falan canlı yayın yaparım. Hesaplarıma göre buradaki 97 gen Werner veya 97 gen Zaniolo'yu alabiliyorsunuz. Ve hatta size bir şey daha göstereyim. Evet, ben direkt hesaplamaya geçtim ama. Yaz tatili bileti var.
Eğer satın alanlar bu bileti almasını öneririm. Bakın bu bileti almayanlar. Ha bu arada bir şey diyeceğim size. Nerede bu yıldız bileti? Yıldız biletinde arkadaşlar. Yıldız biletinde bakın hiç şey vermiyor. Tatil puanı vermiyor. Yani yıldız biletini almayın diyorum. Çünkü zaten merkezi forvet Cantona. Gerçi 100'e kadar gelecek herkes de büyük ihtimal. Ama Sao Figo büyük ihtimal bunları herkes satar. Sao kimse kullanmıyor. Ben kullanmıyorum. Ve Sao sağ ayak o kötü. Her neyse. Bu arada ben bu oyunu hiç para yatırmadım. 42 milyon coins'te Ultimate Tots'ta Modric alıp satarak yaptım. Kadromu da birazdan göstereyim. Hem belki bir Division Rivals atarız. Evet. Ha bunları bu arada her hafta yapmanızı öneriyorum bu ikisini. Haftalık önemli aşama ve fiş önemli aşamayı. Bunu işte tatil puanı harcayarak, bunda yetenek hava fişi harcayarak. Bundaki bunu harcayarak yapıyorsunuz. Evet, 97 gen Werner veya Zaniolo'yu alabilirsiniz. O artık kendi seçiminiz. Werner'i alabilirsiniz, Zaniolo'yu da. Ama bakın turist biletin diyorum. Yıldız bileti değil. Az önce gösterdiğim o. Bakın bu bilet. Turist biletini alanlar direkt 99 Camavinga'ya gidebiliyor. Ç hesaplamadım. 99 Camavinga'ya gidebiliyor. Bilmiyorum CH alabiliyor musunuz onu hesaplamadım. Belki sonra bakarım. Ama 99 Camavinga'yı ve ana bölümdeki bu uzman oynayabilirsiniz. Yani normal oynamanıza gerek yok. Uzman oynayarak da bence o turist biletini alacaklar. Bunu oynasınlar. Hem oyuncu izleme fişi veriyor, hem de temel yaz oyuncusu veriyor. Belki buradan 99'luk falan oyuncu çıkarabilirsiniz. İşte burada. Jorginho, Pique falan. Ama Jorginho çıkarsa gene evet iyi ama. Yani bu zayıf ayak ne be dostum? Bu zayıf ayak ne? Oğlum 3 zayıf ayak ne lan? Hem bir de MDO. Yani gene çok iyi evet ama takımıza koyabilirsiniz. Fiyatı kaçsın? 79 milyon. Bence satın. Ama gene çok iyi gerçekten. Pique çıkarsa oynatabilirsiniz ama onda hızı ya çok yavaş. Veya beyler şöyle yapabilirsiniz bayraklarda.
İsterseniz 96 da alabilirsiniz. O kendi fikriniz. Ama yani oynayabiliyorsanız 97'ye alın. Bu arada bu 750 bin coins alabiliyorsunuz ya. Söyleyeyim. Hemen şöyle bir mağazaya da bakalım. Mağaza. Mağazaya geldik. Mağazada etkinlik konu Rui Costa. Zayıf ayağı 4. Güzel bir kart. Ben özelliklerine baktım. Güzel bir kart. Sevdim gerçekten. Yani cevheriniz varsa kendiniz bilirsiniz. Bu arada 99 Thiago Alcantara geldi buraya. Zayıf ayağı 3 ama gökkuşağı yapıyor. Ve pası 116, çevikliği falan güzel bir kart. Ama zayıf ayak yine. Beyler bu oyunda zayıf ayak her şeydir. Hadi gelin sizinle bir tane de takımımı göstereyim. Ondan sonra bir Division Rivals'tan karşı atak atalım. Öyle de videoyu bitireyim. Evet, video çekmeyeli bayağı uzun zaman oldu. Yani böyle. Şu sağ kanatta aslında benim Edin Visca oynuyordu. Hemen şöyle göstereyim. Ah. Nerede lan Visca? Nerede oğlum Visca? Aa, Visca'yı ben şeyde mi kullandım lan? Ha yok, budur. Burada. Budur ne lan? Burada. Visca. Gerçekten güzel bir kartı. Ben Beşiktaş kadrosu arkadaşımla challenge yapıyorduk. Beşiktaş kadrosunu öyle kurdum. Şey yaptık. Bu arada bu Zanetti aşırı iyi bir kart. Ve elimde bayağı bir oyuncu var. Bunları bekletiyorum. Satacağım çoğunu. Gümüş oyuncuları basacağım. Altın oyuncuları satacağım. Ve bu hazine avından olan etkinlik oyuncularını bekletiyorum elimde. Ki biraz pahalandıkları zaman satarım. Ferdinand burada Botman oynuyordu 93. Burada da MO'da şey oynuyordu. MO oynatıyordu Jorginho'yu. Zaten orta saha full değişti abi. Jorginho vardı. Burada Kaka vardı. Burada da birisi vardı. Ama ismini unuttum. Hakan Çalhanoğlu'yu da şimdilik aldım. Yeni güzel bir MO bulursam yerine koyacağım. Edwards'ı da bedava çıktı. O yüzden aldım. Yoksa yani Edwards'ı da almayı düşünmüyordum ama Edwards güzel kart. Hakkını vereyim. Sol ayak bir de. 795 bin taraftarım var. Hadi bir tane o derecede oynayacağım ya. İnşallah güzel benden zayıf bir rakip gelir. Bu ne abi ya? Hep de güçlü geliyor ya. Benim denkimde bir rakip vermiyor ki. Neyse abi boş ver. Hadi bir tur maça atalım. Öyle çıkarız. Gerçekten bu arada bu Dalglish aşırı iyi bir kart. Yani çok çok iyi bir kart abi. Çok çok iyi bir kart gerçekten.
Aşırı derecede iyi bir kart. Yani zayıf ayağı da 5. Zaten herkes kendi güçlü ayağını 5 kullanıyor da çok iyi bir kart, hızlı hızlanması falan. Bir de arada bir çok güzel kafa kullanıyor. Ben eskiden orada Adeyemi'yi kullanıyordum. Ama Adeyemi'nin tabii ki de zayıf ayağı yüzünden onu sattım. Ve Dalglish bedavaya geldiği için ben Tots'ta da bayağı bir oynadım. Bakın bu sene abi. Bu ne diyorlar lan buna? İsmini unuttum. İşte az önce kullandığımdan. İsmini unuttum lan. Aşırı kötü ya. Serbest vuruş ha. İsmini unuttum oğlum serbest vuruşun. Aşırı kötü olmuş abi. Yani elim biraz çok az bir yere çarptı an gitti. Güzelim atak gitti. Güzelim serbest vuruş gitti. Bu arada size bir lig göstereceğim. Ona katılmayı unutmayın. Kendi ligim. Katılmayı unutmayın yani izleyenler. FIFA oynayanlar katılsın. Gerçekten güzel bir lig. Lig turnuvası yapıyoruz hep. Yani katılabilirsiniz. Derece aktarım öğesi fişi. Derece aktarım öğesi fişi sıkıntısı çekenler diyecektim ben. İşte antrenman öğesi sıkıntısı çekenler gelebilir ligimize. Sürekli çekiyoruz. Bu arada efsane 3'e çıktım lan.